Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün yeni bir challenge daha yapacağız. Bugün iki video paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdiki challenge'ımız ise ceza sahası dışında gol atma challenge.
Gol atma challenge.
Kardeşim Hasan yanımda.
Ve
Ceza sahası içine girmemeliyiz. Ceza sahası dışında şutlarımızı atıp öyle gol arayacağız. Ceza sahası içinde şut atıp gol atsak iki gol kendi kalemize atarız. Bir gol olsun Hasan. Bir gol kendi kalemize atacağız.
tamam.
Ve başlıyoruz. Arkadaş maçına giriyoruz. Ve çok seviniriz. Bizleri takip edin, beğenin. Videolarımızı beğenin. Kanalımız yenidir. Sizinle beraber çok güzel challenge'lar yapacağız. Videolar yapacağız. Abone olun yani arkadaşlar. Ve ikinci maçımız başlıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar
Yağmurlu.
bize hep DLS atacak mısınız diye sormayın. Biz başka oyunlarda atacağız.
PES, FIFA Mobile, her türlü oyundan oyunu şey yapacağız. Ve ikinci 90 dakika başlıyor. Çağlar.
Abi yine takımını düzeltmemiş.
Çağlar'dan ve yine düzeltmemişim.
<laughs>
Merih. Isco. Isco'dan Hazard.
Yok Merih şimdi gol atacak. Yuh.
Düşünsene.
Ay tüm sinirlerim bozulur. Lan. Oy!
Ve attı.
<laughs> Timo Werner.
Attı. Golü attı. Arkadaşlar uzaktan attı gerçekten de. Ceza sahasına girmeden.
Arkadaşlar bir abim takımını düzeltsin.
Aynen.
Daha 11. dakikadan be. De budur be.
Takımımızı yaptık.
Yeniden takımını düzelttiğine göre devam edelim.
Firmino. Firmino.
Toni Kroos. Zlatan'a. Zlatan orada yine Werner'i gördü. Zlatan. Olmadı. Çağlar.
Firmino. Firmino'dan Agüero. Agüero. Agüero'dan Hazard'a mükemmel bir pas. Hazard.
Unutma ceza sahası dışı.
Isco. Agüero. Agüero. Bu neydi ya?
<laughs> Arkadaşlar Cengiz pek tutturamadı. Şimdi Timo Werner. Dybala'ya doğru Paul Dybala. Dybala ilerliyor. Dybala. Dybala. Dybala.
Ben de bunu da yakalamasaydın artık sana ne diyecektim?
Abi ama güzel vurdum, kabul et.
Güzel vurdun aynen. <clears throat> Firmino.
No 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 no.
Firmino.
Hernandez. 80'lik defansı boşuna satın almadım. Hoy, yanından geçti.
Abim, Mendy'nin kocası Timo Werner.
Sen şimdi görürsün Hasan.
Havalar gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Olmadı.
Agüero. Agüero'dan Firmino. Firmino offside.
<laughs>
Offside. <laughs> Çok kötü arkadaşlar. Çok kötü oldu bu.
Bu çok şanssız abi. Abim çok.
Çağlar.
Toni Kroos, Timo Werner, Dybala. Olmadı be.
Agüero. Agüero'dan Firmino. Yetiş ya. Yetiş ya. Yetiş.
David Luiz kardeş. Zlatan, Werner, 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 Werner ilerliyor. Ver. Ne? Azat.
Aslında ceza sahası içinde atma.
Oh, iyi ki gol olmamış.
Aa, keşke gol olsaydı.
<laughs>
Agüero'dan Firmino. Firmino'dan Hazard.
Abi bence kendi kalemize iki tane atalım.
Ve ilk yarının sonuncu.
Abi.
Hadi iki tane olsun. Büyük bir ceza olsun.
Çünkü bir tane aynı skorlar eşitlenecek. O ben 2-1 önde olacağım yine.
Aynen. Tam iki gol olsun. Firmino'dan Agüero.
Futbolu seven insanlar olarak sizlere güzel videolar çıkarmaya çalışıyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Futbol candır. Futbol artık bizim hayatımızın bir parçası olmuş.
Faul yaptım.
Ben buradan gol atamaz mıyım?
Evet arkadaşlar, Hasan dakika 56 serbest vuruş kullanacak. 1-0 önde. Dybala verdi topu Dybala.
Oy. <laughs> Köşeye atsaydım gol yemin ederim.
Mendy. Çağlar. Çağlar'dan Agüero.
Lan gidiyor.
Firmino.
Lan gidiyor Firmino.
Süper. Firmino.
Atmayacak, atmayacak.
Lan bu ne?
Abi sen A'ya basmıyorsun, B'ye basıyorsun galiba.
Agüero. Agüero.
Atamayacak.
Agüero. Lan!
<laughs>
Lan.
Abimin bugün bir kolsuzluğu tutmuş. Zeki Çelik, Zlatan İbra, İbra, İbra.
Lan Mendy. Kolayca yakalayacağın topu ne yapıyorsun ya?
<laughs> Zeki Çelik.
Bu sefer güzel verdi. O hayır.
Hayır.
Meri, sence kim orada? Türk duvarı orada. Agüero.
Has be, kırmızı.
Ya niye foul yapıyorsun ya?
Bilerek mi yaptım kardeşim ya?
Kart da vermedi.
<laughs>
İşte.
Hakemi 45'e aldım.
Dünyanın adaleti.
Kasıyor, çok kasıyor arkadaşlar.
Ha ya.
İnternetimiz de güzel bizim. Nedense. Bir internetin kablosunu mu kestiler? Ne oldu? Werner, Zlatan'a, İbra, İbra müthiş çalım. İbra, İbra, İbra oyun neden donuyor?
Efsane bir çalım attı. Hayır! Hayır! Hayır!
İbra, Zlatan, İbrahim.
Hayır! Gole bakın.
Arkadaşlar golü izleyin. Müthiş çalım.
Gole bakın.
Dedim donuyor donuyor dedim, sonra bir vurdum.
Ayağın dışıyla. İbrahimovic'in efsane gollerinden bir tanesini attı.
Abi kabul et, müthiş attı.
Kabul ediyorum ve yenilgiyi de kabul ediyorum herhalde.
Abim bir maçı daha kaldıramaz.
Hayır.
<laughs> Hayır. Ne biliyorsun?
Meri, Meri. Hayır.
Oy!
Az daha bir tane daha atıyordu. Mendy, Mendy sen çok boşsun. Çık dışarı.
<laughs>
Delirtiyorlar adamı.
Zeki Çelik'e doğru bir pas.
Bak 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 nasıl pas.
David Luiz, Eriksen, iyi izle. Oy! Oy! Abi arkadaşlar abim sadece ceza sahası içinden atabildiği için buradan zorlanıyor. Zlatan, İbra.
Hayır.
Oy!
Az daha bunu da atıyordu zalimin oğlu.
<laughs> Zalimin oğlu. Abi bir maçı daha kaldıramaz artık.
Hayır.
Bir maç daha yap.
Ve maç bitti. Hasan 2-0 yendi beni. Diğer maçı da ben kazanmıştım. Gene 1-1 berabere oluyor arkadaşlar.
Sayılmıyor ama.
Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Önden at.
Ceza sahasına girmeme challenge oyunu oynadık ve güzel, keyifli bir videoydu.
Arkadaşlar sizin de bize challenge önerileriniz varsa yazmayı unutmayın.
Yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden tek isteğimiz kanalımıza abone olmanız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.